Hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Bugün size bir kıssadan hisse hikayemizi anlatacağım. Hayvanat bahçesinde geçen ve oldukça düşündürücü bir başka hikaye ile devam ediyoruz. Adamın biri hayvanat bahçesini gezmeye gitmiş, birçok yeri gezdikten sonra en merak ettiği, o koca koca fillerin olduğu bölüme geldiğinde ilginç bir manzarayla karşılaşmış. O da ne? Filler ortalıkta serbestçe dolaşıyorlar. Koca koca fillerin hiçbiri ne kafeste, ne de onları bir sabit yere bağlayan zincirleri var. Koca koca zincirleri olmadan onları o dar alandan kaçmaktan alıkoyan tek şey var. İlginç ama dikkat! O güçlü filleri kaçmaktan alıkoyan tek bağ, filin bacaklarından birine bağlı olan küçücük bir ip parçasıydı. Adam fillere bakarken fillerin neden güçlerini sadece ipi parçalamak ve o kampı terk etmek için kullanmadıkları konusunda tamamen kafası karışmıştı. Oysa tonlarca ağırlıkta olan filler, bir insanın bile kolayca parçalayacak olduğu o ipi neden koparmamışlardı? Filler bunu hiç denememiş bile. Meraklı adam bu sorunun cevabını öğrenmek için oradaki bir fil eğitmene aklındaki suali sordu. Fil eğitmeni şöyle dedi. Onlar çok daha küçükken onları bağlamak için aynı boyda ip kullanırız ve o yaşta o ağırlıkta onları tutmak için yeterli. Büyüdükçe ayrılmayacak olmalarına inanmaya şartlar, sırlar, ipin kendilerini hala tutabileceğini de inanırlar. Bu yüzden o tonlarca ağırlığındaki filler asla kurtulmaya çalışmıyorlar. Yan yana yürüyorlar. Fillerin bahçeden kaç, mamalarının tek nedeni zamanla bunun mümkün olmadığı inancını benimsemeleriydi. Bir hikaye olsa da hayvanların kendi ortamlarından her ne sebeple olursa olsun ayrılmalarına ve hapis hayatı yaşamalarına karşı olduğumuzu söyleyip geçelim bu hikayeden alacağımız derse. Kardeşlerim, şu imtihan dünyasında şartlar bizi ne kadar tutmaya çalışsa da, bazen moralimiz bozulsa, umudumuz kırılsa da, her zaman başarmak istediğiniz şeyin mümkün olduğu inancıyla devam edeceğiz hayatımıza. O filin şartla bağlı olduğu birçok şey, bizim için de hayatımızın herhangi bir bölümünde karşımıza çıkabilir. Ben bunu yapamam, daha önce başaramamıştım, şu olayı hiç unutamıyorum, ya bir daha olur sallar. Hayatımızın devamını bir örümcek ağı gibi sarar ve bunlar öyle kalın çelik halatlar haline gelir ki artık hiç oralara dokunmaz oluruz. Halbuki aslında her şey zihnimizde biter. Kendimizi şartlandırılmış ve olumsuz düşündüğümüz için olur. Gelin Allah'ın izniyle başarılı olabileceğinize inandığınız veya kurtulmak istediğiniz birçok şey için o olumsuz etiketlemelerden daha olumlu, daha umutlu duygulara geçelim.
Tadında bırakalım ve diğer alacağımız derslerle beraber hikayelerimizi sonraki programımıza saklayalım. En değerli sermayeniz olan zamanınızı bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola.